Acısı çok büyük ama onuru da o kadar büyük. Acısı çok büyük. Yani hiçbir Allah düşmana dair vermesin ama onuru da o kadar büyük yani. Onuru da çok güzel, çok büyük. Ne bileyim. Ne bu anlatılmakla yani anlatılmaz yani bu. Ben oğullarıma hep Allah'ım hep dua ederdim. Allah'ım vatana millete hayırlı evlat olup bana ver. Allah'ım vatana millete hayırlı evlat ver. Ve çocuklarım da beni kırmadılar. İkisi de vatana millete verdi ama biri şehadete erdi işte. Ne bileyim, çok güzel bir duygu. Ama acısı çok büyük. Abimin dedi, biz dedik oğlum istersen şey yapabilirsin hani başka mesleğe geçebilirsin. Hayır baba dedi. Ben dedi abim bana bu tavsiye etti bu mesleği dedi. Ben abimin bayrağını dedi bıraktığı yerden ben devam edeceğim dedi. Onur duyarız oğlum dedik biz de. Bir sürü eşyalar var bunun gibi. Ama işte koyacak yerimiz olmadığı için bazı şeylerine koyduk. Yani bu ne bileyim yani o kadar çok anısı var ki yani. Hiçbiri anlatmakla değil. En son izne geldiğinde Atatürk Endüstri Meslek Lisesi'nden mezun oluyor işte bu. Orada hocasını ziyarete gidiyor. Ve Atatürk Meslek Lisesi'ne gidince orada hocası gel sana bir yemek söylüyorum hocam diyor. Geliyorlar buraya, Reşadiye Camii'nin önüne geçiyor. <clears throat> Diyor ki hocam düşünsene diyor, benim diyor şu albayrakla şehadetim şeyimin geldiğini şey olarak ben tabutla geldiğimi diyor. Mahşer gibi burası diyor. <sighs> Ve diyor ki hocası, oğlum sen nasıl konuşuyorsun böyle diyor. Ağlamaya başlıyor hocası. Sakın bana diyor böyle bir şeyler söyleme diyor. Tamam hocam sustum diyor. Yani çocuk şehadetini biliyor. Öyle bir temiz çocuktuk yani. Gerçi hepsi bir şehitlerimiz hepsi aynı öyle. Hepsi bakıyorum hepsi nur yüzlü. Hepsi tertemiz. Vatana millete kendini adamış. Mesleğini çok seviyordu. Geliyoruz annesiyle buraya işte ne? Bakıyoruz selamünaleyküm.
Oğlum nasılsın? Konuşuyoruz. Yad ediyoruz. Çok güzel. Ama çok acı. Burası kısa. Çok kısa ya burası. Ne olacak ki? 3 gün 5 gün sonra inşallah yine kavuşacağız. Ebedi gerçek hayata orada kavuşacağız. Açamadık. Yani açamıyoruz. Niyetleniyoruz, açamıyoruz. Çok acı çünkü.
Oğlumla gurur duyuyorum. Oğlumla onur duyuyorum. Yaşarken de bizi onurlandırdı, gururlandırdı. Çok terbiyeli, çok efendi, çok dürüst bir evlattı. Gidiş bile çok onurlu oldu, çok gururlu oldu. Hep onunla beraberim. Hep onun yanımda olduğunu hissediyorum. Odasına giriyorum, selam veriyorum. Mis gibi kokusunu hissediyorum. Allah'ım çok şükür diyorum. Oğlum odasında diyorum. Oğlum hep yanımda. Hep yanımda oğlum. Hissediyorum yanımda olduğunu çünkü. Devletimizden Allah bin kere razı olsun. Eskişehir Sayın Valimiz sürekli yanımızda. Müftümüz yanımızda. Albayımız yanımızda. Komutanlarımız yanımızda. Hepsi yanımızda. Hiç bizi, oğlum bir yılı geçti. Desteklerini esirgemediler. Çok gururluyum. İki evladım da asker yetiştirdim. Vatana, millete, bayrağa hayırlı evlat yetiştirdim. Çok şükür. Bir daha evladım olsa bir daha asker yetiştirirdim. Çok gururluyum ikisinden de. Acısı çok zor. Çok hayırlı bir evlattı çünkü. Çok akıllı bir evlattı. Hiç üzmeyen bir evlattı. 23 yaşına kadar geldi. Ne babasına, ne annesine, ne kardeşine, ne etrafına hiçbir kötü sarf etmeyen. Hissettim. 2 gün önce rüyama girdi. Rüyamda oğlumun yatağını gördüm. Böyle bayrak serilmiş bir yatak. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Dedim benim Tarkan oğlum nerede dedim. Oğlunu şehit oldu, teröristler kaçırdı dediler. Birden uyandım. Nasıl ağlıyorum, nasıl ağlıyorum, titriyorum böyle gerçek gibi. Birden uyandım. Allah'ım çok şükür dedim, rüyaymış dedim. Çok düşkündüm ben oğluma. Çok, o da bana düşkündü. Gece hiç konuşmadan uyumazdık. Hemen oğlumu aradım, şehit oğlumu. Oğlum ben seni bugün rüyamda gördüm dedim. Sen şehit olmuşsun dedim, yatağını gördüm, yatağında bayrak seriliydi dedim. Güldü bana. Anneciğim dedi, sen benle yatıyorsun, benle kalkıyorsun dedi. Allah korur, korkma anneciğim dedi, bir şey olmaz dedi. 2 gün sonra da şehit oldu.
Ozanım, Alp dadaşım Yağız Efem ozanım, Koç yiğidim Bahadırım ozanım, Alp dadaşım Yağız.